Evet.
Başladı mı?
Evet arkadaşlar, pizza şovu başlıyor.
Başladı.
Osman ustamız İtalya'nın e, Sivas şehrinden geliyor. Kendisi yaklaşık yirmi beş yıldır pizza ile uğraşıyor. Şu an on tane hamuru birden açıyor gördüğünüz gibi.
Yani beş yaşında başlamış yani aşağı yukarı, öyle mi?
Evet ve onun çırağı. Evet, gördüğünüz gibi yüz elli tane pizzayı aynı anda açabiliyor. Çok yetenekli, kabiliyetli. Evet. Dakika bir gol bir. Evet, iki. Her şey çok güzel, çok yoğun.
Yusuf Bey.
Peki. Evet.
Defolun lütfen.
Peki, süper.
Defolun lütfen.
Her şey harika.
YouTube'u kocaman manyak.
Her şey harika.
Kibar konuşuyorum.
Süper bir video oluyor bu.
Çok kibar konuşuyorum. Defolun lütfen.
Harikasınız arkadaşlar. Yeni bir arkadaş daha geldi.
Usta bir saniye yıkamak için yapıyoruz.
Evet, her şey yolunda. Çok güzel.
Yusuf çek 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 çek.
Çekiyorum arkadaşım. Evet. yüz elli metre havaya fırlatıyor. Sağ Gö gö görüntü bozmayın lütfen arkadaşlar.
Daha sonra. Islan kirpiği çek abi şuradan.
Evet, evet, süper. Gördüğünüz gibi her şey süper.
Defolun ya.
Pizzamız çıktı. Tamam, hemen geliyor pizzalar.
Hala konuşuyorum.
Evet, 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 evet. Devam ediyor.